Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda telefon fiyatlarına göz atacağız. iPhone 11 128 GB, fiyatı 15.000 lira, İstanbul Ataşehir Barbaros Mahallesi'nde bulunmakta. Apple iPhone 11 modeli beyaz renk 128 GB, görünüşü de bu şekilde, fotoğraflar daha güzel çekinebilirdi. 12 megapiksel kameraya sahip, ön kamerada yine 12 megapiksel, iOS işletim sistemine sahip, garantisi yok, sahibinden birebir alabileceğiniz 15.000 liralık bir telefon. Diğer telefonumuza göz attığımız zaman 25.000 lira, Ordu Altınordu'da bulunmakta. iPhone 13 Pro mavi renk 128 GB 6.1 inç ekrana sahip, kamerası 12 megapiksel, iOS işletim sisteminde, yurt dışından alınmış, İthalatçı garantili, sahibinden satılık bir telefon. Telefon fiyatları son zamanlarda çok arttı diyoruz fakat aslında artmadı. Her şey arttığı için telefonda dolayısıyla artıyor. Yani telefona özel bir durum yok. Bir de ülkemizin vergilerinden dolayı yurt dışına göre daha pahalıya satın alabiliyoruz telefon ve arabaları. Samsung Galaxy A26 fiyatı 13.500 lira, Ankara Yeni Mahalle Gazi Mahallesi'nde bulunmakta. Beyaz renkte 256 GB 6.7 inç ekran boyutuna sahip, fotoğrafları da bu şekilde, distribütör garantiliymiş. Sahibinden.com'dan daha fazla ayrıntıya göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.